Yokmuş. Evvel zaman içinde bir padişahla bir de veziri. Bunların da boyda posta, yaşta başta, güzellik ve marifette her halleriyle denk ve akran iki kızları varmış. Birlikte büyümüşler, aynı hocada okumuşlar. Her gün, her saat birlikte bulunurlar. Gezer, gülüşür, eğlenirler. İçtikleri su ayrı gitmezmiş. Günlerden bir gün bu iki kız sarayın yol üzerine gelen penceresine karşılıklı oturmuşlar. Gülüşür söyleşirken aşağıdaki yoldan sırtında su tulumları, teri sırtından fışkırmış, sıcaktan yanakları al al kızarmış bir saka güzeli geçer. Padişah kızına da bir gönül eğlencesi lazım. Kız şahnişten sarkarak, "Saka güzeli, saka güzeli, vezir kızı mı yoksa ben mi? Kimdir bu diyarın en güzeli?" diye yarenlik edip manili laf atınca saka güzeli tulumu sırtında şöyle bir duralayıp yükünü denkleştirdikten sonra sarayın şahnişinde yan yana birbirinden güzel iki kızı bir zaman seyreder. Kim olduklarını anlar. "Sultan kızı, sultan kızı, bu diyarın iki kızı, vezir kızı en güzeli" der, ardında neler olup biteceğini hiç düşünmeden yürür gider. Şimdi padişah kızının olanca keyfi kaçıp bir sararır, bir bozarır. Sonunda içi gibi yüzü de kararır. Konuşup söyleşmeyi, gülüşüp ötüşmeyi keser, çekilir odasına gider kapanır. O günden tezi yok, vezir kızını bir daha yanına uğratmaz. Gide gide içinin şişkinliği çoğalır. Vay ne demek? Ben bu diyarın padişahının bir tanecik kızı olayım da bir vezir parçasının sünepe kızı benimle yarışsın. Namı şanı benden önde yürüsün diye dipsiz tasalara, dolambaçlı kuruntulara bulaşır. Günden güne bu zavallı kızcağızı can düşmanı sayıp sıkıntısından boğulacak hallere gelir. Hay hayla oturur, vay vayla kalkar. Onu gören ondan korkar. Yemeden içmeden kesilir. Yorgan döşek hasta olur. Hekimler, hocalar yakından uzaktan gelirler. Sultan kızına el dokundurmak kimin haddine? Haline ahvaline ancak karşıdan bakıp kafa kafaya verirler. Nice dertlere deva, ölüleri diriltir, ihtiyarları gençleştirir ilaçlar döverler. Havan dipleri paralarlarsa da kız da az da olsa bir iyileşme belirtisi görülmez. Günlerden bir gün bu kız hekimlerden gözüne kestirdiği birini tenhada yatağı başına çağırır. Eline bir kese altın sıkıştırır. Seni göreyim hekimbaşı.
Babamın huzuruna çık. Kızının derdi yüreğindedir. Şişer, şişer, çatlayacak hale gelir. Devası da vezir kızının kanıdır. Onu kesip kanından bir dolu tas içmeyince kurtulamaz. Ya bunu böyle kabul edersiniz ya da hanım sultanın mezarlıkta yerini hazırlatırsınız diye bir bir anlat diye sırrına ortak edince hekimin korkusundan dudağı çatlar. Yüreği göğsüne sığmaz olur. Oradan çıkar eli ayağı titreyerek. Hay bu dertlere nereden çattım? Viran olası evde evlat var, eş var. Yürü, yürü çaresiz hekim yürü diye söylene söylene doğru padişahın huzuruna varır. Şevketli padişahım, çalıştım, çabaladım, eski kitapları karıştırdım. Hanım sultanın derdini de, devasını da buldum. Derdi yüreğindedir. Şişer, şişer, çatlayacak hale gelir. Devası da vezir kızının kanıdır. Onu kestirip kanından bir dolu tas içmeyince kurtulamaz. Ya bu işi böyle edersiniz ya da hanım sultanın cenaze tedarikini görür, mezarlıkta yerini hazırlarsınız. Ferman padişahımın, der. Heyecandan yüreği gümbür gümbür atarak üç adım geri çekilir, el pençe divan durur. Padişahın kararmış yüzü, çatılmış kaşları açılır. Bükülmüş beli dikilir. Hemen perde çavuşlarına seslenir, vezirine haber ulaştırır. Sen ki lalamsın. Elbette kızının kanı hanım sultanın derdinin devasıdır. Onu tez katledip bir tas kanını gönderesin diye ferman eder. Vezire haber gelir. Vezir şahın baskısı ile bir tanecik kızının sevgisi altında iki arada bir derede ezilmiş kalır. Bakar ki bu işi bir düzenle karşılamaktan başka çare yoktur. Hemen davranıp bir koyun keser. Kanını bir tasa doldurur, saraya ulaklarla yollar. Sonra içinden sürgülü bir ceviz sandığa kızcağızını koyup çarşıya mezada gönderir. Bit pazarında eski döküntü eşya arasında bu kurt yenikli eski sandığa kimse pey sürüp müşteri olmaz. O sırada oradan Saka Güzeli geçer. O gün onun ayağını bu çarşıya saptıran, şu sandığın başına getiren Allah'tır elbet. Gelir tellalın başına dikilir. Düşünmeden, tasarlamadan, ne işe yarayacağını bilmeden pey sürer. O günkü kazancını hep verir. Zaten kimse almak istemezmiş. Sonunda üstüne kalır.
Akşamüstü sırtlar sandığı getirir evcağızına koyar. Sabah erken Saka Güzeli tulumlarını sırtlar, çeşmenin başına gider. Oradan da kapı kapı dolaşır, su satar. O kapıdan dışarı çıkar çıkmaz vezir kızı sandığın sürgüsünü çeker, içinden çıkar. Ev işlerine girişir. Odayı siler, süpürür, çamaşırları yıkar, eşyalara düzen verir. İki kap yemek pişirir, ortalığı çiçek gibi tertemiz, düzenli bir hale getirir. Nereye baksan kadın eli değdiği belli olur. İşlerini bitirince gün kavuşmadan sandığa girer. Kapağını içeriden sürgüledikten sonra yatar. Akşam olunca Saka Güzeli yorgun argın evine gelir. Kapıyı açar ki bir iki parça eşyasının yerinin değiştiğini, her tarafın süpürülmüş olduğunu, olup bitenlere şaşar da kalır. Gündüz dışarıda koşuşurken kimler gelir de bu işleri görür diye derin düşüncelere dalar gider. Ertesi sabah gün doğarken çıkıp hemen çarşıya gider. Kasaptan birkaç kilo et alır, gelir mutfağa bırakır. Yüksek sesle, "Hele akşam geleyim kendime ağır ateşte bol soğanlı bir yahni pişireyim. Ne zamandır canım çeker," diye söylenir. Kapıyı çeker gider. Az sonra kız sandıktan çıkar. Saka güzelinin getirdiği eti doğrayıp ağır ateşte bol soğanlı bir kapama yahni pişirir. Sahanlara koyar. Daha dumanları tüterken bir de üstüne üstlük kirli çamaşırları yıkayıp çitilemeye girişir. Gün ortasında işlerin orta yerinde dalıp gitmişken Saka Güzeli ansızın kapıyı tıkırdatmadan, tahtaları çıtırdatmadan içeri girer ki ortalıkta dünya güzeli hamarat bir kız dolanır. Yapmış yakıştırmış, hem pişirmiş hem sofrayı donatmış, çamaşıra bile girişmiş. Zavallı kızcağız bunu karşısında görünce ne edeceğini, nereye kaçacağını bilememiş. Bir eliyle yüzünü, bir eliyle de başını örtmeye çabalamış. Saka Güzeli, "Ne yüzünü sakla ne de başını ört. Sen benim kısmetimsin. Eteği belinde, evine sahip, gözü tok, tutumlu bir hanımsın. Kırk yıl yedi iklim dört köşeyi dolansam, sorsam soruştursam, paralar döksem, huyda hünerde, ille güzellikte senden üstününü bulamam. Kısmetime razıyım. Seni bit pazarından sandık içinde alıp getirdim. Beni istemeseydin bu kadar hünerinle durmaz çıkar giderdin. Anladım ki sen de bahtına razısın," deyince kız gülümseyip rızasını bildirmiş.
Hemen mahalleden kendi halinde birkaç komşuyu, imam ile muhtarı çağırıp nikahlarını kıydırdıktan sonra geçer köşeye otururlar. Yahnenin kapağını güle oynaya kaldırırlar. Gel zaman git zaman bunlar gülüşe oynaşa sefa içinde yaşamakta olsunlar. Bir gün kızın aklına anası babası gelir. İçini çeker de garip garip ağlar. Saka güzeli bir zaman bu kızın haline bakıp, "A benim sultanım, nedir senin gizli derdin ki ağlar inciler dizersin? Şunun şurası da hiçbir şeyin eksik değildir. Hepsi iyi güzel, hele sizden çok memnunum. Ama anam babam burnumda tüter. Dünya gözüyle bir kere daha göreyim isterim. Aman benim sultanım, bunca emrini yerine getirmişim. Bundan da elbet geri kalmam. Sen hazırlıklarını tamamla. Birkaç gün sonra yolcusun. Birkaç gün geçince çantasına bir iki parça hediye koyup bu kızı babasının evine gönderir. Zavallı vezirse biricik kızı elinden çıktıktan sonra padişahtan izin alıp bir köşeye çekilmiş, ibadete sarılmış. İhtiyar karısı ile kızlarının sağlığına dua eder, sadakalar dağıtırlarmış. Günlerden bir gün vezir kızı sılasına erişir. Bir akşam vakti hiç beklemedikleri bir zamanda kızları çat kapı çıkıp gelince vezirle karısı sevinç gözyaşları döker. Sarmaş dolaş olurlar. Kız başından geçenleri kocası Saka güzeline bir bir anlatır. Bu iki ihtiyar zavallı kızlarının ölümden kurtulup bu denli mutlu olmasına sevinirler. Allah'a şükrederler. Vezir kızı birkaç gün sonra eskiden gittikleri çarşı hamamına bir kere daha gitmek ister. Bohçasını hazırlayıp anasıyla birlikte hamama giderler. O gün padişahın kızı da eğlenmek açılmak umudu ile bu hamama gelir. Bir köşeye kurulur. Bir de ne görsün? Olur şey değil. Vezir kızı bütün güzelliği üstünde sırma saçlarını çözmüş, başından aşağı su döküp yıkanmıyor mu? Padişah kızı kalfalarından birini yollayıp gizlice soruşturur. Kızın falan yerde bir saka güzelinin karısı olduğunu, falan mahalledeki babasını ziyarete gelmiş olduğunu öğrenir. Kalfa vezir kızı ile kocasının nasıl mutlu olduklarını bire bin katarak anlatınca şah kızının rengi atar. Kalbini kin ve haset kemirir. Hemen oracıkta başına bir ağrı saplanır. Rastgelene haşım haşım haşlaya haşlaya sarayına gelir. Vay ne demek, ben burada sararıp solayım da bu kız ölümlerden kurtulsun, saka güzeline kavuşsun, kısmetimi yolumu kapasın. Ben bu kızdan kurtulamayacak mıyım? Buna daha ne oyun etsem, ne düzen kursam? Diye diye yemeden içmeden kesilir. Doluya koyar almaz, boşa koyar dolmaz. Geceleri boyu düşünür.
En sonunda Saka güzeline bir mektup yazar gönderir. Karın buralarda kötü olmuştur. Sırtındaki benleri, göğsündeki gülleri şöyle şöyledir. Adı hamallara destan olmuş, meyhanelerde şarkıları söylenir. Anasına babasına gideceğim dediği bahanedir. Eski tanışlarına, oynaşlarına kavuşmuştur diye olmadık yalanlar, düzenler uydurur. Saka güzeli mektubu açıp okuyunca yüreğine ateş düşer. Gözlerini kan, içini de olmadık kin bürür. Gece demeyip yola düşer. Tez vakitte gelir. Kızın mahallesini ve evini bulur. Yol boyunca içinden düzenler kurar. Kurdukça içi daha da kabarır. Kolu bacağı kas kas kasılır, dişleri kilitlenir. Hırsından gözleri dışarı uğrar. Saka güzeli kapıyı çalar. Bir yandan da kamasını hazırlar, kınından çıkarır. Gece vaktidir. Bütün ev halkı derin uykulara dalmış uyurken iki elinde iki gümüş şamdan gider kapıyı açar. Bakar ki gelen Saka güzelidir. Ama bir başka kılıktadır. Yüzü kararmış, gözleri belermiştir. Onu görünce kızın başına gelenler birden içine doğar. Adam daha kamasını kaldırıp vurmadan can havliyle kendini bahçeye, oradan da kabarmış akan derenin seline atar. Göz açıp kapayıncaya kadar kaybolur gider. Azgın suların içinde yüze yuvarlana akıp kısa zamanda denize kavuşur. Yarı diri, yarı baygındır. O sırada üç balıkçı derenin denize karıştığı yerde ağlarını atıp kısmetlerini beklerlermiş. Bu kız doğruca akıntının etkisiyle gelip ağın içine düşer. Ağ birden ağırlaşıp ipler gerilip çekilince balıkçılar hemen davranıp ağa asılırlar. Çıka çıka ağın torbasından dünya güzeli bir kız çıkar. Hemen sandalı alıp karaya çıkarırlar. Kızın başına toplanırlar. Üç balıkçı o anda bir ağız dalaşına tutuşur. Hak benimdir, bana düşer. Sandal benimdir, yok ağ benimdir, balık senin, kalanı benim diye sille tokat kavgaya girişirler. İçlerinden birisi bakar ki iş kötüye varacak. Arkadaşlar, boşuna kavga etmeyelim. Şu ağaca kadar koşalım. Kim önce varırsa kız onun olsun deyince hepsi bu kararda birleşir, koşmaya başlarlar. Kız hepsinin tozu dumana katıp gittiklerini görünce hemen kalkar. O da ters yöne doğru kaçar gider. Gide gide bir kasabaya yaklaşır. Yol üzerinde bir satıcı Yahudi ile karşılaşır. Yahudi kızın sırılsıklam, üst baş perişan, saç baş dağınık olduğunu görünce onun bir beladan kaçtığını anlayıp hemen kendisi de ayrı bir bela kesilir, kızın yolunu keser. Sabahın bu erken saatinde nereden gelirsin? Bu kıyafetle nereye koşarsın? Bir yerden kaçtığın belli. Ben seni bırakmam, alırım. Seni kaçtığın yere teslim edip başına biçilen parayı almalıyım.
Diye gözünü hırs bürümüş halde söylenip dururken kız hala elinde duran gümüş şamdanları Yahudinin eline tutuşturunca Yahudi, acaba kaç dirhem saf gümüştür? Biri ötekinden daha mı ağır yoksa? Sakın bir hilesi karşılığı filan olmasın diye silip hohlamaya, inceden inceye gözden geçirmeye girişirken kız çoktan uzaklaşıp savuşur. Dere tepe derken güçsüz bir halde bir çeşme başına erişir. Kız orada yorgunluktan içi geçip öyle bir derin uykuya dalar ki saatlerce kendine gelemez. O memleketin padişahı o sıra ava çıkmışmış. Orası burası diyerek av kovalarken atı da kendi de susayınca bu çeşmenin başına gelir. Bakar ki dünya güzeli, pınar perisi bir kız oracıkta uyur. Hiç kıpırdamadan kızın uyanmasını bekler. Kız uyandığında bakar ki karşısında anlı şanlı, samur kaşlı, genç duruşlu bir padişah. Kız artık kaçmayı kovalamayı bırakır. Padişahın peşine takılır. Sarayına gidip onunla evlenir. Aradan bir hayli zaman geçer. Günlerden bir gün bu kızın aklına padişah ile buluştukları o eski çeşme düşer. Ey benim efendim, şu bizim buluştuğumuz, oturup konuştuğumuz çeşmeyi güzel taşlarla ördürsen, önüne bir havuz, som gümüşten bir lüle yaptırıp, alın taşına da benim resmimi kazdırsan, gelen geçen bu çeşmeden su içtikçe benim için hayır dua etse diye yalvarır. Padişah kızın isteğini kırmayıp çeşmeyi yaptırır. Üzerine de kızın taştan oyma öyle bir resmini koyarlar ki gören canlı sanır. Günlerden bir gün üç balıkçının yolu bu tarafa düşer. Bu çeşmeye gelirler. Su içerlerken bu kızın resmini gördüklerinde korkudan, şaşkınlıktan orada düşüp bayılırlar. O sırada Yahudi de bu yoldan geçermiş. Su içmeye yanaşır. Resmi görünce ödü patlar, dudağı yarılır, düşer bayılır. Ardından Saka güzeli gelir. Ağzını lüleye dayarken resmi görünce içi kabarır. O da bunların yanına baygın düşer. Ne hikmettir bilinmez, bütün işleri düzenleyip bozan bu işi de düzenlemiş. Onların hepsini bu çeşme başında sıraya dizmiş. Kız çeşmenin karşısına bir köşk yaptırmış, su içmeye gelenleri seyreder eğlenirmiş. Hepsinin birbiri peşine gelişini, düşüp bayılışlarını cumbadan seyredermiş. Sonunda bunların hepsini saraya taşıttırır, hapsettirir. Bunlar ayılıp kendilerine geldiğinde hepsini divan odasında padişah ile sultan hanımın oturduğu bir tahtın karşısına çıkartırlar. Tir tir titreyerek el pençe divan dururlar.
Vezir kızı başından geçenleri baştan sona birer birer anlattıkça bunların hepsi sancılanıp kıvranmaya, kaçacak yer aramaya başlarlar. Ama ne mümkün. Bu kız her şeyi anlatıp ortaya koyar. Ey benim padişahım! Bu Saka güzeli dedikleri benim kocamdır. Sorup anlamadan, durup dinlemeden bir iftira yüzünden beni harcamıştır. Bu balıkçılar ise beni denizden çıkardılar. Ama hırsa kapılıp hadlerini bilmediler. Bu Yahudi de elimde gümüş şamdanlar olmasaydı bana etmeyeceği kötülük olmazdı. Padişahım, sen ki beni çeşme başında bulup bugüne kadar bir dediğimi iki etmeyip hoş tutarsın. Artık yiğitliğin, soy kişiliğin neyi gerektiriyorsa onu yaparsın. Bu bir yumaktır ki önünde tortop olmuş, uç vermez durur. Adaletinle, dirayetinle elbette çözersin, diye sözünü bitirir. Padişah bir durup iki düşünür. Sonra balıkçılara döner. Bir sıkı tembih ve tekdirle tabanlarına ellişer sopa vurdurur gönderir. Yahudi'ye de yüz sopa vurdurur gönderir. Bakar ki kızın gönlü bütün bu olup bitenlere karşın yine de Saka güzelindedir. Huzurunda bunları yeniden evlendirir. İnşallah çileniz bununla bitmiştir. Varın bir köşede dirlik düzenlik içinde yaşayın. Devletime duacı olun diyerek gönderir. Onlar da artık geri dönmeyip padişahın memleketine yerleşirler. Haber yollayıp ihtiyar vezir ile karısını getirtirler. Padişahın kızının cezasını da Allah'a havale ederler. Kalan ömürlerini mutlulukla geçirirler, çoluk çocuğa karışırlar. Onlar ermiş muradına, darısı tüm bekarların başına.